Mısır medeniyeti tarih öncesi döneme kadar uzanır. Egyptian civilization dates back to prehistoric times. Nil Nehri bu medeniyetin can damarıdır. The Nile River is the lifeline of this civilization. Nil, tarım ve yaşam için hayati öneme sahiptir. The Nile is vital for agriculture and life. Piramitler Mısır'ın en ikonik yapılarıdır. Pyramids are the most iconic structures of Egypt. Piramitler firavunların mezarları olarak inşa edilmiştir. The pyramids were built as tombs for the pharaohs. Keops Piramidi en büyük ve ünlü piramittir. The Great Pyramid of Giza is the largest and most famous. Firavunlar Mısır'ın kralları ve tanrılarıdır. Pharaohs are the kings and gods of Egypt. Firavunlar mutlak güce sahiptir. Pharaohs hold absolute power. Mumyalama, ölülerin korunması için yapılan bir işlemdir. Mummification is a process done to preserve the dead. Mumyalama, ruhun bedenle birleşmesi için yapılır. Mumyalama, ruhu bedenle birleştirmek için yapılır. Mısır mitolojisi, din ve yaşamın merkezidir. Mısır mitolojisi, dinin ve yaşamın merkezindedir. Tanrılar ve yolculuklar büyük saygı görür. Tanrılar ve tanrıçalara büyük saygı duyulur. Mısır sanatında günlük yaşam ve ölüm temaları işlenir. Themes of daily life and death are depicted in Egyptian art. Hieroglifler, Mısır'ın yazı sistemidir. Hieroglyphs are the writing system of Egypt. Taş tabletler ve papirüsler tarihi kayıtlar içerir. Stone tablets and papyrus contain historical records. Arkeolojik kazılar bu medeniyet hakkında bilgi sağlar. Archaeological excavations provide information about this civilization. Mısır medeniyeti, dünya kültür mirasında önemli bir yere sahiptir. Egyptian civilization holds a significant place in world cultural heritage.